Ha? Lan? Bu ceset de ne lan böyle? Ha? Elma? Yaklaşma bana. Ben artık elma değilim. Benim adım Psikopat Elma. Ne elma ne elma? Psikopat Elma. Telaffuz edişini de söylemeyeyim istersen. Ulan Elma, kabağı niye öldürdün lan? <sighs> İstedim öldürdüm. Sana ne? İstersen seni öldüreyim istersen. Ya bak doğru düzgün konuşalım. O zaman manyak mısın? Niye öldürüyorsun? Allah Allah. Sen istediğin gibi insanı öldüreceğim, ben öldüremeyeceğim ha? Oğlum. Tamam da yani. Konuşma. Ben istediğim insanı öldürürüm. Bütün herkesi öldüreceğim. Benim adım Psikopat Elma. Bunu bil. Neyse. İşimi yarım bırakmayacağım. Bütün herkesin kanını akıtacağım. Bütün herkesi vahşice öldüreceğim. <laughs> Adam otistiğe dönmüş amına kodum. Kabak. Of. Canım çok sıkıldı ya. Benimle. Çocuklar. Ha? O Elma nasılsın, iyi misin? Elma gel beraber tavla oynayak. Ama bak bu sefer ben kazanırım ona göre. Ya da gel satranç oynayak ya. Yok yok. Oyundaki şey ne Elma? Ya size denettireceğim de oyuncak bıçak. Ne? Oyuncak bıçak mı? Bak gerçek bıçak değil değil mi? Yok değil. Ben sana söyleyeyim, bu kesin karpuzun işi. Karpuz bunu da kendine benzetti. Ya vallahi değil. Tamam bir denettir. Peki. Ah. Ah. La oğlum bu ceset ne lan? Lan Mısır'da öldürülmüş lan. Bu şeyin ayağı değil mi? Ulan kaktüsü de öldürmüş. Elma var ya sen az değilsin oğlum. Sonra ne oldu söyleyeyim mi? Uşağım saçma sapan hikayeler anlatıyorsun da. E tamam sonrasını anlatayım. Sus. Bak susmazsan seni tabuta gömer anana yollarım. Tamam sustum. Çocuklar. He? Ne oldu lan Elma? Uşağım ne oldu da? O elindeki şey ne? Bakayım. Aa! Uşağım. La uşağım. Uşağım gelme. Sen de git. Hayır uşağım. Aa! Uşağım yapma uşağım. Ah.
Şimdi karpuz işim var. Lan elma. Ne var? Oğlum bütün herkesi öldürmüşsün artık lan, yeter yeter. Oğlum bugün yanlış bir şey mi içtin? Ne oldu? Psikopat iksiri mi içtin? Oğlum ben de psikopatım da yani günde 2 tane adam öldürüyorum, bitiriyorum. Tamam işte. Ben de seni öldüreceğim. Ulan. Bak bakayım. Ha? Oh! Oh! Ha? Elma. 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 Ay, hayır, hayır, hayır. Oh. Lan rüyaymış lan. Oh. Ay. Oh. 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 Ne oluyor lan? Ay. Of. Çok kötü rüya gördüm ya. Of. Vay anasını eşek kovası. O ne rüyaydı ya? Osurumla mücadele ediyorum sanki. Ay. Elma ne oldu? Asıl sana ne oldu? Sen neden böyle yüzün asık? Ya hiç sorma, abuk subuk rüyalar görüyorum ya. Hayırdır, ne rüyası? Rüyamda böyle affedersin gaz çıkarıyorum, böyle uçuyorum, sonra duvara yapışıyorum. Ne oluyor belli değil anasını ya. Ne gülüyorsun oğlum? <laughs> Oğlum sen gerizekalı mısın? Bu nasıl rüya lan? Ya basbayağı rüya işte, affedersin. Ostura ostura böyle zıplıyorum, uçuyorum, bir garip. Ah karpuza. Oğlum rüya diye bir şey var lan. Niye osurup uçuyorsun ben anlamıyorum ki. La oğlum bak dengesi dengesi konuşma. Valla bir tane Osman tokadı yapıştım uçarsın 3 metre ha. Ef çekil önümden. Çekil. Çocuk var ya harbi salak ya. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ulan ben de karpuzdan var ya. Bu yaptıklarını bir bir burnundan fiti fiti getireceğim elma, göreceksin. Selamünaleyküm kardeş. De aleyküm selam. Hayırdır ne oldu? Ben kuru alacağım. Kurun taze mi? Taze mi? Taze tabii ki de. Daha demin çıkardım. Heh. Açılı mı böyle? Oo, hem de ne ya? Hem de ne? Koyayım sana bir tabak. Heh. Şöyle sana bolca et de koyayım da protein kap. Tamam.
Neresi buranın adı? Karaambar Kamyoncular Derneği. He tamam. Buraya üye misin? Üyeyim ya üyeyim. Ha tamam o zaman. Al bakalım. Sen buraya ilk geldiğin için sana ücretsiz veriyorum. Ama bir dahakine böyle geldiğinde sana böyle üyelik kartını da isteyeceğim, tamam mı? Tamam lan tamam hadi. Heh, hadi afiyet bal şeker olsun. İyice osturmalar. Eyvallah. Years. Tamamdır. Gücüme artık kavuştum. Kavuştun mu lan? He kavuştum valla. Allah'ın belası. Allah. Abi iyi misin? Ay, anam ben istifa ediyorum. Tamamdır. Bu dünyaya osurukla hükmedeceğim. Aa. İlk intikam elma. Lan elma. Ne oldu? Ne yapıyorsun lan? La oğlum ne yapıyorsun? Oh! Allah'ım sana geliyorum galiba. Of. Burnuma yeşil bulutlar geliyor. Ah. İkinci intikam. Yaban mersini. Of. O merhaba karpuz. Merhaba lan yarım akıllı. Ah. Ah, ben ölmüşüm. Tamamdır. Şimdi karpuz geliyor. Ve intikam vakti. Oh. Lan götoş beyinli. Ne diyorsun lan sen? Sen kime götoş beyin diyorsun? Buna. Ah! Bismillahirrahmanirrahim.